Arkadaşlar bu e, gübre açımı ile alakalı sürekli sorun yaşayan arkadaşlar var. Normalde gübreyi şu şekilde önümüze aldığımızda şu çift dikişli yer bize bakacak. Öbür taraf şu şekilde bildiğiniz gibi tek dikiş. Bunu bu şekilde böyle gübre torbasını önümüze aldığımızda şurada arka tarafta şurada arka tarafta baştaki dikişin altına bıçağımızı sokuyoruz. Burayı kesiyoruz. Daha sonra şu ikincinin altından bıçağımızı geçirip daha önceki kestiğimiz ilmeğin ucunu çıkartmaya çalışıyoruz bu şekilde. Çıktı. Şimdi bunu iki taraflı çekip çıkartabiliyoruz. Tabii tek el olunca biraz zor oluyor. Ama gördüğünüz gibi tek hamleyle çuvalımızın ağzını açmış olduk. Herkese bol bereketli yıl diliyorum. Kolay gelsin.